Merhaba arkadaşlar. Okulda bir günü sonlandırma yani finalindeyiz. Burada asan, asansör yapılıyor. Sonra herkes mutlu bir şekilde o merdiven sıkıntısından çıkıyorlar. Her neyse izleyelim. Yani devam edelim. Hadi Pembiş. Erkenciyiz ya senden. Ef, peki her gün ben çağırırdım ama. Ay acaba ne acabası? Asansörümüz asansörümüz yapılmış mıdır? Ay evet doğru söylüyorsun. Belki asansör kendimize ait şifremiz var ya. Evet evet, evet teker teker çıkmamız lazım. Ama öğretmen son saatleri, son dakikaları doğru ne demişti hatırladınız mı? Evet, hatırladım. Eğer iki kişiyseniz bir, iki, üç, eğer üç kişiyseniz bir, iki, üç, dört yazarak üçünüz birden girebilirsiniz demişti. Hii, okul saatine gecikiyoruz. Hadi çabuk, öğretmen bizden önce gelirse bizi tek ayak cezasına verir. Aynen o gün mavisi nasıl vermişti. <laughs> O kadar da komik değildi yani. Ondan on dakika bile değil. Bir saat sonra geldim. Bir, bir. Her neyse boş ver. Hadi gidelim. <gasps> Asansörümüz muhteşem. Çocuklar ama ben korkmaya başladım. Neden? Ya asansörde kalırsak güzelliğine bakmayalım. Aa, haklısın. Hadi neyse ben şifreye giriyorum. Şifre lütfen. Bir, iki, üç ve dört. Üç kişi. Birinci pony. İkinci pony. Üçüncü pony. Pony sınıfı. Geldik. Hala burada yazılı. Benim iki ve dörttü. Ben üçerleri çok iyi bildiğimden hatırlıyorum.
Aa, bu annemin lastik tokası. Burada ne işi var? Şu anki adı öğretmen Apple Bloom. Biliyorum. Bu sabah farklı bir saç modeli yapacağını söylemişti. Bakalım ne yapacak? Şunu şöyle iteyim. Hadi, hadi, hadi. Annem masasının üstünde dursun. İyi. Hiçbirimizin sevimli işareti çıkmadı. Bence burada bu sınıfın adı sevimsiz işaret, sevimli işaretsiz pony sınıfı olsaydı. İyice abarttım. Belki bir gün alırız. Sen nereden biliyorsun? Öğretmen hep öyle der ya. Buldum. Öğretmen gelene kadar koşmacılık oynayalım. Hmm, peki o zaman ne be? Yakalayacağım sizi. <laughs> Buradayız, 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 buradayız. Öğretmen gelirken. Bugün saçımı çok değişik yaptım. Kendimi çok değişik hissediyorum. Hmm. Şu okul şeyinden öğretmenlerin hep geçmesi gerekiyor. Asansörü çağırayım bari. Bip bip. Çağrılıyor. Şifre lütfen. bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Çıktı. Kızlar ne yapıyorsunuz siz? Ee, şey, biz sınıfta si, seni bek, sizi beklerken şey koşturuyorduk. Bak işte bu çok ayıp. Öğretmen gelmeden önce her zaman ama her zaman koşturulur.
Olmaz. Umarım hiçbir bizi izleyen arkadaşımız sınıfta böyle bir şey yapmıyordur. Sizi izleyen arkadaşlarımız bile daha akıllıdır belki. Hmm. Hadi neyse, boş verin, siz oturun yerinize. Dikkat etme lütfen. Özür dilerim öğretmenim. Evet, Apple. Evet, Apple Bloom. Şey, öğretmenim. Anne yani öğretmenim şey kafam karıştı işte. Öğretmenim şey saçınızı bugün farklı yapmışsınız. Evet. Bugün hava biraz soğuk olacağını söylediler. Ben de bir de böyle bir saç tarzı denemek istedim. He, anladım. Peki o zaman ders bitince. Evet çocuklar, bahçeye çıkabilirsiniz. Asansör bir de şey çöpün yakınlarında asansörü çalıştıran bir bir şey varmış. Onu sakın ha sakın elinizi sürmeyin. Tamam. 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 Zaten ben hiçbir elektronik eşyayla oynamıyorum ki. Ama bilgisayarla oynadığını görmüştüm. Ama o sadece o günlüktü. Hadi neyse, çıkabilirsiniz. Teneffüsünüzü boş harcamayın. Aa, harika. Bir, iki, üç ve dört. Hadi kızlar, sizin için yer tuttum. Tamam. Ee, Berry. Ve hey, Pembiş. Ne oynayalım? Buldum. Saklambaç. Aa evet, kaç gündür oynamıyoruz. Haklısınız. Ben sayabilir miyim? Dün mavi saymıştı. Ondan sonra sıra bendeydi. Evet. Haklısın. Tamam. O portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Ay ilk önce çıkan kalan yapacaktım. Çıkan mı kalan mı? Çıkan mı kalan pembiş. Ee, Kalan. Hey, dikkat et. Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri. Top top top, altın top. Bundan başka oyun yok. Evet, her neyse. Ben çıktım ama yine de sayıyorum. Dikten portakalı soydum, çalıştım, bundan başka oyun yok. <gasps> Maviş kaldı. Ay, benim kalmamdan sandım. Tamam. Kaça kadar sayıyorum? Hem bir düşünelim. Oyun modu. Ben geldi tatisi koydu. Hangi toynağım? Dört tane toynak var. Yirmi, kırk, ay affedersin on, yirmi, otuz, kırk, kırka kadar. Onlar beşer beşer mi? Birer birer. Hızlı mı yavaş mı, hızlı mı? Tık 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 tık. Yapıyorum. Dur. Hızlı çıktı. Hızlı say. Ama çok da hızlı değil. Tamam. Çünkü en yüksekte çıkmalı. En yüksekten bir kadar. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Nereye saklanmış bilmiyorum. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk. Oo, bu ne kadar da güzelmiş. Hih, olamaz. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar, şimdilik videomu bitirmek zorundayım.
Neredesin?
Çünkü şey, annemler gidiyor, ben de kardeşime bakmalıyım. Hoşça kalın. Biraz size söyledim, affedersiniz.